Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenzül irfan fi ehadisi Nebiyyir Rahman. Rahman'ın Nebisinin hadisleri hakkında İrfan Hazineleri, Bilgi Hazineleri adlı kitabımıza devam ediyoruz. Merhum Esat Erbili hocamızın yazmış olduğu 1001 hadis kitabı. 1001 hadisi şerif var. İçerisinde farklı farklı konularda farklı hadis-i şerifler zikretmiş. 23. Babtayız. Bab-ı ma ca'e fi ta'zim sultan, sultana yani adil sultana, adaletle hükmeden sultana hürmet etmenin, saygı göstermenin hakkında gelen rivayetlerin babı. Buradaki babı ma rivayet manasında. Ca'e geldi, ne hususunda, ne hakkında? İşte şu hakkında. Evet, ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Es-sultanu sultan zillullah, Allah'ın gölgesidir, fil ardı yeryüzünde. Femen kim ekramehu, kim ona saygıda bulunursa, ikram ederse, ekramehullahu, Allahu Teala da ona ikram eder, değerini yüceltir. Ve men kim ehanehu, onun onurunu kırarsa, değerini küçültürse, ehanehullahu, Allahu Teala da o kimsenin değerini küçültür, onu onurunu kırar. Padişah yeryüzünde Cenab-ı Allah'ın zillidir, yani gölgesidir. Evamirine, emirlerine itaat, boyun eğmek, ve inqiyat, itaat ve inqiyat, boyun eğmek, itaat etmek. İtaat ve inqiyat edeni Cenab-ı Allah, Allah Celle Celaluhu aziz eder ve değerli eder, şerefli eder. Ve hilafı halinde, yani ona ihtilafta bulunmak, muhalefet etmek ise ve hilafı halinde bulunanlar, onun yani hilafına iş yapanlar, muhalefet edenler, bulunanları zelil eyler, aşağılık eyler demek. Men kim ecelle sultanallahi, kim Allah'ın sultanının, yani Allah adına hüküm, Allah adına çalışan, Allah'ın dinini hakim kılmak için gayret gösteren adil sultanın değerini yükseltirse, ecellehullahu yevmel kıyameti, kıyamet günü de Allahu Teala onun değerini yükseltir. Cenab-ı Allah'ın sultanını iclal edeni, saygı göstereni yani Cenab-ı Allah kıyamette iclal ve i'la eder, yani saygısını ona, onun saygınlığını arttırır ve onun yüceliğini arttırır, yükseltir onu yani manasında. İ'la yükseltmek demek.
Men ehane sultanallahi, kim Allahu Teala'nın sultanına, yani Allah rızası için çalışan, gayret eden, adaletle hükmeden adil bir sultana ihanet ederse ezellahullahu, Allahu Teala onu zelil kılar, aşağılık kılar. Sultanı İslam'a, yani İslam'la hükmeden sultana hürmet etmeyeni Cenab-ı Allah zelil eyler, aşağılık eyler. Tabi buradaki sultandan maksat adaletle Allah rızası için Allah'ın emrinden çıkmayan sultan, padişah manasında. Allah'a isyan eden değil. Es-sultanu sultan zillullahu, Allahu Teala'nın gölgesidir fil ardı, yeryüzünde. Femen kim gashşehu, ona ihanette bulunursa zalle, sapmış olur. Padişah fakire ve duafanın, fukara diyelim, fukara ve duafanın asayiş, güvenlik ve istirahatı, rahatı için Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde sayesidir, gölgesidir. Saye demek. Senin sayende, senin gölgen sebebiyle demek. Sayende Türkçe'de de var. Senin sayende bu işi yaptım. Yani senin gölgene sığınarak bu işi yaptım. Senin desteğini alarak yaptım manasında. Sayende kelimesi Türkçe'ye de geçmiş. Sayesidir yani gölgesidir. Ana hile ve hıyanet, yani ona hile kurmak, hıyanet etme eden zalalette kalır, yani sapkınlıkta kalır. Yolunu sapıtır manasında. İnne efzale ibadillahi, muhakkak ki Allah'ın kullarının en faziletlisi indallahi, Allah katında menzileten, konum bakımından yevmel kıyamet, kıyamet gününde imamun, imamdır, adilun, adildir, refikun, şefkatli ve merhametlidir. Allah katında yani menzili en yüksek olan kişi kimdir? Adil, şefkatli bir imamdır diyor. Kıyamette öyle olacak. Tahkiken, hakikaten yevmi kıyamette, kıyamet gününde indallah, Allah katında efdal ibad, kulların en faziletlisi şu kimsedir. Rafik ve şefik olan, merhametli ve şefkatli olan imamı adildir, adaletli olan imamdır. Dua-u sultani sebebul gufrani. Adil, inançlı Müslüman, hakkaniyete riayet eden sultanın duası bağışlanmaya sebeptir. Allah'ın bağışlamasına sebeptir. Padişahı İslam'ın, İslam padişahının muvaffakiyet ve muzafferiyeti için, yani muzaffer, galip gelmesi için dua etmek nedir? Sebebi mağfirettir. Mağfirete yani af olunmaya sebeptir. Burada aslında biz yanlış bir mana verdik. Yani sultana dua etmekmiş. Sultanın duası değil de sultana dua etmek affedilmenin sebebidir. Yani onun muzafferiyeti, muvaffakiyeti, başarılı olabilmesi için yapılan dua bağışlanmasına sebep olur diyor Allah tarafından.
Men kim yuti'il emire, kim emire, adaletli emire itaat ederse fekad eda'ani, bana itaat etmiş olur. Ve men kim ya'sil emire, emire ya da adaletli emire isyan ederse fekad asani, bana isyan etmiş olur. Emirül müminine, müminlerin emirine itaat eden kimse tahkikan, hakikaten bana itaat ve bana itaat etmiştir. Ve ona masiyet eden, ona isyan eden kimse bana isyan etmiş olur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Burada 23. bab bitiyor. 24. baba başlayacağız. Kanalımızı takip etmeyi, bizlere abone olmayı unutmayınız.